ごまかし合うのは嫌。振り返り。
Arkadaşlar selam. <clears throat> Arkadaşlar selam, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Ananı sike. Ha, tamam. Sikmem. Kolayı biraz böyle tepeden dökeceksin ki gazını alsın. İzmir'e gelen koca taşşaklılar burada mı?
İzmir çok iyi bir yer.
Aynı kıyafeti giyiyorum. Kıyafetimi bile değiştirmedim amına koyayım. İzmir'den <laughs> geldiğim gibi yayın açtım. Oğlum ne kadar eski izleyicim varmış benim İzmir'de. Biraz İzmir konuşmak istiyorum. Ne kadar eski izleyicim var lan. Akif Minecraft İzmir'deymiş. Kane İzmir'deymiş. Aegon ya da Aegorn. Hiç hatırlayamıyorum. Amına koyayım, birbirine çok yakın izleyicilerim de var. Ulan daha ne olacak kardeşim, yeter ya. Biri Typeso'ya video çektirtti. Bütün eski izleyiciler İzmir'de çıktı. Çok şaşırdım yani. İzmir'den konuşmak gerekirse. İzmir yani. Oğlum bir tane adamcağızı. Ona koyduklarım bir tane adamcağızı. Bana da benzemiyor çocuk. Siz neden zade bu zade bu diye ağzına sıçtınız ya? Oğlum gerçeği var amına koyayım. Adamı rahat bıraksanıza, adamın hiçbir suçu günahı yok. İzmir'le alakalı yorum yapacağım. İzmirliler alınmasın. Ciddi bir yorum yapacağım çünkü. İzmir şeyi olanlar, hastası olanlar, manyağı olanlar kusura bakmayın. Abi İzmir'e o kadar abarttınız ki ben gerçekten çok iyi bir yer olduğunu düşündüm. Uzunca bir süre İzmir'in. Hani İzmir sanki böyle gittiğimde bütün dertlerimin biteceği, sanki böyle evet medeniyet böyle bir şey diyeceğim bir şehir gibi geliyordu bana, tamam mı? Abi İzmir'de farklı olan hiçbir şey yok. Farklı olan şeyler ne olabilir? Bak farklı olan şeyler. Bir, çamaşır suyuna mı artık çamaşır zımbırtısına klorak demeniz. Simide gevrek demeniz. Ayçiçeğe darım artık ne bileyim ne diyorsunuz amına koyayım. Bir sürü şeye bir sürü şey diyorsunuz. İzmir trafiği var. İzmir'in trafiği daha kötü amına koyayım. İzmir'de trafik olacak bir şey yok oğlum. İzmir'de trafik olmasını sağlayacak bir şey yok ki, o kadar kalabalık değil ki İzmir. Kalabalık mı ben mi bilmiyorum lan, gezdim de ha. Dediler ki Alsancak var dediler. Karşıyaka var dediler, tamam. Alsancak'a gittim. Alsancak'ın şeyi cadde var bir tane, Kıbrıs Şehitleri Caddesi diye. Çakma İstiklal lan. Tramvayı yok. Çakma İstiklal, kusura bakmayın. İstiklal'e gitmek istesem İstiklal'e giderim yani amına koyayım. Niye İzmir'e geleyim? Şimdi sizin iddianız neydi? İstanbul'dan daha iyi. Ben bu yüzden yükleniyorum. İstanbul'dan daha iyi dediniz. Değil. Abi orada yanınıza gelip selam verdim, sikecek gibi baktın. Abi bak bu sorunu ben çok yaşıyorum. Sen Kıbrıs şehitlerinde gelensin değil mi? Şaşırdın hatta baya. Hatırlıyorum. Abi benim genel sorunum bu. Ben dışarıdayken aşırı huysuz ve mutsuz görünüyorum. Ama öyle değilim. Vallahi değilim. Bunu etkinlikte işte fotoğraf çekilenler de söyledi. İşte abi çok mutsuz görünüyorsun. Hayır, görünüyorum.
Öyle görünüyorum. Yapacak bir şey yok. Ben gülümsemekte de başarılı bir insan değilim. Mutsuz değilim. Mutsuz olsam mutsuzum derim ya da sikecek gibi olsam sikerim. Sikecek gibi bakmam. Sadece bakışlarım öyle birazcık. Gerçekten oğlum gündelik hayatımda harbiden ben dışarıda falan baya kötü bakıyorum ya. Yani şöyle falan yürüyorum. Böyle yürüyorum. Böyle yürüyorum. Böyle yürüyorum. Yani öyle çok mutlu bir adam değilim ki ben dışarıda. Zaten seninle foto çekinmeye geldim. Beni duvara sıkıştırmadılar ya. Kardeşim ben kendimi duvara sıkıştırdım. O yüzden fazla bir şey diyemedim ama yayınlarını vesaire seviyorum. Onu diyemedim. Seviliyorsun. O an o bakışı sorun etmedim ama kendimi samimiyetsiz hissettim foto çekip gittiğim için. Abi siktir etsene. Hiç önemli değil. Çünkü bak fotoğraf çekilmek benim gerçek hayatta dahi, özel hayatımda dahi sevmediğim bir şey. Ben sadece yanlış anlamayın, ayıp olmasın diye fotoğraf çekiliyorum. Ben normal arkadaşlarımla da çok sık fotoğraf çekilmem. Hoşuma giden bir şey değil ama şey gibi bir durum olunca hani İstanbul'da çekilmediğim olur. İstanbul'dayım zaten amına koyayım. Ama İzmir'e gelmişim. İzmir'e geldiğimde insanlar gördüğünde fotoğraf çekilmek tabii ki isteyebilir. Bu çok değerli bir şey. İnsanları kıramam tabii ki. O yüzden fotoğraf çekiliyorum. Bu yani. Ama normalde sevdiğim bir şey değil. Bundan dolayı çok huysuz görünüyorum. Şeyim yok, alakam yok fotoğraf çekilmeyle, fotojenik olmakla vesaireyle falanla filanla. Çok önemli bir söz vardı. Tek şartım vardı. Belden sarılan birkaç kişi oldu. Samimiyet göstergesi olarak diye düşünüyorum. Kimse götümü avuçlamadı. Ve çok ciddi söylüyorum. İzmir izleyicisi en samimi, en işte böyle rahatsız etmeyen insanlardı yani. Rahatsızlıktan kastımı da yanlış anlamayın. Bunları anlatırken böyle zorlanıyorum birazcık. Erkeklerden hoşlanmıyorum. Kız arkadaşım var. Teklifin için sağ ol Ege'cim. Çok rahattım. En rahat fotoğraf çekildiğim 1 saat oldu.
Boyizade.
1 saat 10 dakika gibi geçti. Gerçekten çok teşekkür ediyorum size. Vallahi billahi. Normalde sosyal anksiyete sahibi biriyim. Ama gerçekten samimi geldiniz ve çok eğlendim yani. Ankara'da da mekanın götoşluğu oldu birazcık ya. Yani götoşluk derken bakın yanlış anlaşılmasın. Mekanın küçük olması diyecektim. Götoşluk dedim. Normalde çünkü Ankara İstanbul İF'ten bence daha iyi.
Yes.
Yani çalışanlar olsun, ilgileri, alakaları olsun aşırı iyiydi yani Ankara İF'te. İstanbul İF ya, İstanbul satıcısı biraz tok olduğu için pek siklemiyor. İzmir'i nasıl? İzmir'i bulamadım abi. İzmir'i o kadar abarttılar ki ben gerçekten nasıl diyeyim çok şey bekledim İzmir'den ben ya. Abartmasanız belki severdim ama o kadar çok abartıldık gerçekten hiç hoşuma gitmedi İzmir. Kokusu, her şehrin bir kokusu vardır, tamam mı? Ne dediğimi unuttum amına koyayım. Ne diyordum lan? Ha, her şehrin kokusu olur. İstanbul mesela egzoz kokuyor. İstanbul egzoz kokuyor amına koyayım. Zonguldak kömür kokuyor. İzmir bok kokuyor. Eskişehir bok kokuyor. Kadıköy sidik kokuyordu. Onun dışında yiyeceklerine değinecek olursak İzmir bomba denemedim bile. Yeter amına koyayım. Eskişehir'inden tut İstanbul'una kadar İzmir bomba şöyle İzmir bomba yedik. Yeter. İzmir bombanın çok iyisi çok iyi değildir yani. İzmir bomba İzmir bombadır. Çok iyisi yoktur diye düşündüm ve yemedim. Gelelim boyoza. Alkollüyken gece boyozu yedim. İçine peynir koydular. O peynire de bir şey deniyormuş. Aman koyayım. Ona da bir şey deniyor. Peynir değil. Arasına krem peynir koyuyoruz ama ona da bir şey deniyor. Ne deniyor ona? Ay as yarrak mı ne bir şey de aslı bir şey deniyordu ya. Aspar Asparagamus ne bileyim bir şey işte. Tamam mı? Siktirsinler ne ya? Ha, aspava. Neyse bir şey diyorlar işte boyozun içine koyulan bu peyniri de. Ondan koy dedi Surhay İzmirli. Koydum, güzel oldu. Gece boyozu çok iyiydi abi. Onu yedim. Güzeldi gece boyozu. Sonra sabah bir daha boyoz yiyelim dedik. Dostlar fırını mı? Dostlar boyozcusu mu? Domaltıcı şampiyonlar mı? Öyle bir şey vardı. Oraya gittik. Sıra yoktu pazartesi olduğu için. Bir tane düz aspava değil. Aspava amına koyayım ne? Domaltıcı şampiyonlara gittik, boyoz yedik. Sade boyoz yedim bir tane. Bir tane kıymalı boyoz yedim. Bir tane de şeyli boyoz yedim. Yiyemedim. Ananı sikeyim, yiyemedim onu, arttı o. Yanımda da götüremedim. Neydi diye o, çok yorgun olduğum için Cherry Guerrum diye isim geliyor. Peynir sayın bana çabuk. Margarita değil. Margarita pizza amına kodumun salağı. Top şeklinde peynirler. Mayonez diye isim geliyor. Niye mayonez diye isim geliyor ya? Ya kaşar bilirim. Kaşar. Mozzarella. Aynen öyle. Mozzarellalı deneyelim dedik. Mozzarellalı Eren yedi, ben yemedim. Kıymalı kötüydü. Düz iyiydi. Düz boyoz yedim, güzeldi. Kumru yediler. Kumru yani poğaça içinde sosis salama benziyordu. Yemedim. Söğüş burada yedim. Hoşuma gitmedi söğüş çok.
Erzincan tulum peyniri.
Abi kumruyu siktir et. Kumru kumrudur. Zurna dürüm kaç TL? İzmir'de fiyat kaç? Yemedim, bilmiyorum. Yani İzmir böyleydi. Daha anlatacağım birkaç şey de vardı. Abi İzmir'de araba kullanan herkes salak. Ben İstanbul'da ezilme tehlikesi 2 senedir İstanbul'dayım. Yo, 1,5 senedir İstanbul, 2 senedir İstanbul, 1,5 senedir. İkinci senem İstanbul'da. Bu benim. Tamam mı? Eskişehir'de de 2 sene geçirdim. Zonguldak'ta da 17 yıl geçirdim ben. Tamam mı? Minimum 17, 18 hatta. 17-18. Abi ben bu kadar ezilme tehlikesi yemin ediyorum geçirmedim. Daha önce bu kadar ezilmek uğruna karşıdan karşıya geçtim hatırlamıyorum. İzmir'de araba kullanan herkes moron. Herkes mal. Salak gibi sürüyorlar arabayı. Yayalar salak gibi yürüyor. Herkes birbirinin üstüne yürüyor. Herkes birbirine laf atıyor. Ben garip bir yer yani. Benim hoşuma gitmedi. Ben İzmir insanı değilim. Onu net anladım. Tabii canım, İstanbul'dan gelenler yüzündendir tabii. İstanbulluların hepsi duruyor amına koyayım. İstanbulluların hepsi medeni olarak duruyor. 35 plakalar ağzınıza sıçmak için sürüyorlar yani. Hiç hoşuma gitmedi. Güvende hissetmedim yani. Ama şunu da diyecek olursan Türkiye'de ilk 5 şehir içinde midir? E tabii ki Türkiye'de doğru düzgün kaç şehir var çünkü zaten yani. Bak biri Antalya'ya koydun. Turistik olduğu için çok cilalı bir şehir. İkiye İstanbul'u sike sike koymak zorundasın. İstanbul olmasa Türkiye'nin ekonomisi yok olur yani. Önemli bir şehir İstanbul yani. Ankara başkent zaten.
HKK.
Güzel de bir şehir, düzenli de bir şehir. Eskişehir de var. Eskişehir de gayet düzenli. Üniversite, ortam bilmem ne falan filan akar. Güzel yani. Ama zaten bir tane bir slotluk yer kalıyor. Buraya da zaten ya İzmir dersin, ya Muğla dersin, ya Tekirdağ dersin, işte Trakya tarafından bir iki şehir koyarsın. Ne amına Bayburt mu diyeceğim en iyi 5. şehre? Allah aşkına yani. Ayıp olmasın diye ilk 5'e koyar yani İzmir insanlar gibi duruyor. Sahnede bir tek ben dedim İzmir'i sevmedim diye.
Sahneden evvel Eren hariç herkes İzmir bokluyor. Herkes. Abi şöyle kötü, böyle kötü, şöyle küçük, böyle bok kokuyor, şu kadar küçük, hiç hoşuma gitmedi, yapacak bir şey yok, bilmem ne. Sahneye bir çıktılar, İzmir övüyorlar ya. Sahnede İzmir övüyorlar. Dedim kusura bakmayın arkadaşlar, burada gerçeği söyleyecek tek taşşaklı adam benim galiba, ben beğenmedim. Sonra herkes çok sinirlendi, yuhlamaya başladılar. Dedim tamam İzmir'i seviyorum, alkışladılar, çok garipler. İzmirliler gerçekten İzmir'i çok seviyor. Bak bu iyi. Bu iyi bir şey. İzmir'i gerçekten çok seviyor İzmirliler. Bu bir şehir için önemli yani. Helal olsun. Ama şöyle de bir durum var. Ben sevmek zorunda değilim abi sizin şehrinizi. Niye seviyorum? Ben Zonguldak'ı da çok sevmiyorum ki. Şaka. Zonguldak'a tapıyorum. Abi bak bana şunu sakın söylemeyin. Abi İzmir iyi sen. Bak bir tane mesaj geldi. İzmir iyi. Senin arkadaş ortamın yok. Arkadaş ortamın olsa İzmir 10 numara şehir. Gidip İstanbul'da oturur gibi kafeye oturursan İzmir güzel değildir tabii ki. Yarram arkadaşı olan her yer güzel zaten. Zonguldak muhteşemdi arkadaşlarımla beraberken. Yani herhangi bir şehir iyi ki arkadaşlarım varsa, arkadaş ortamın varsa. Konya'da iyi de yer, iyi yani. Arkadaş ortamı varsa eğer. İzmir'de yapacak şey yok mu meraktan? Vardır, illaki vardır. Bak gece hayatı var. Efendime söyleyeyim, rahatça eğlenebilirsin gibi geliyor. İnsanlar rahat. Hoş yani. Yapacak şey tabii ki vardır. Ama sorduğum zaman İzmirliler ne yapıyor diye. Kordon diye bir yer varmış. Oraya çime oturuyorlarmış. Porsuk'ta da var bu. Bu Porsuk'ta da var amına koyayım. Ne şimdi Porsuk Eskişehir en iyi şehir mi amına koyayım? Biz de Porsuk'a oturuyorduk. Bir de Bostanlı var o kadar. Bostanlı'ya da gitmedim. Bir dahakine. Bir daha İzmir'e ben gelmek istiyorum açıkçası. Bizim şöyle bir hatamız oluyor ya. Ne yaptığına gittiğimiz zaman bir şehre gidiyoruz. Mesela Ankara'ya gidiyoruz. Amına koyayım insan bir gezer lan Ankara'yı. Bir müze gezer, bir yer görür falan. Yok biz geliyoruz ilk gün evde oturup dinleniyoruz. Bir kafeye varsa yakında kafeye gidiyoruz. Zaten ebemiz sikilmiş oluyor yoldan dolayı. İstanbul çıkışı çok yorucu bir şey çünkü. Yatıyoruz, uyanıyoruz. Etkinlik günü olduğu için zaten bir kahve, bir yemek. Etkinlik. Etkinlik bittikten sonra zaten pestilimiz çıkmış oluyor. Tanıdıklarla işte gidip bir yere bir şeyler içiyoruz. Belki o da yani genellikle yemek yiyip yatmaya gidiyoruz. Yine yatıyoruz, uyuyoruz. Ertesi gün de dönüyoruz zaten. Ama bir gün daha kal. Bir gün daha kal. Ne bileyim neresi var İzmir'de ünlü bilmem ne İzmir Müzesi. Gidelim görelim. Bir tane daha mesela Ankara'ya gittik. Anıtkabir'e gidemedik ya. Edafin çok teşekkürler lan. Oğlum Anıtkabir'e gidemedik ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ben hayatımda 3 kere Anıtkabir'e gittim. Üçünde de takım elbiseyle gittim. Ortaokul hariç. İkisinde takım elbiseyle gittim. Birinde Serhat'ın düğüne diye gitmiştik. Takım elbise vardı hazır. Hemen takım elbiseyi giyip gittim. Diğerinde de takım elbiseyle gitmiştim. Bir Ankara'ya yolum düşmüştü. Bu sefer de gidersem ne yaptığına yanımda takım elbise götürüp takım elbiseyle gideceğim Anıtkabir'e. Bu artık benim için bir gelenektir. Böyle. İzmir'le alakalı çok güzel şakalarım vardı. Hepsini yakın arkadaş çevreme de yaptım. Havalimanından iner inmez dediğim bazı şeylerle beraber. İzmir içerisinde yürürken dediğim bazı şeylerle beraber. Ama bunları tabii ki ne yapmıyoruz? Kamuoyunda söylemiyoruz. Tabii ki kaşar şakası değil. Salak salak konuşmayın.